Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Birce Akalay'ın canlı videosu Instagram hesabından paylaşıldı. Ben de paylaşımı YouTube kanalımda sizler için sunuyorum. Birce Akalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.